Hamit Bey selamlar.
Merhabalar.
2025 sezonu TÜRSAB açısından nasıl geçti? Çok özet şekilde olabilirsin.
2025 TÜRSAB açısından iyi geçti. Üyelerimizin menfaati açısından çalışmalarımız oldu. Birçok konuda fuarlara katıldık. Standlar şu anda gördüğünüz gibi birçok fuarda bu şekilde standlarımız oldu. Üyelerimiz geldi bu standlarımızda kendi iş görüşmelerini yaptılar. Onun dışında birçok çalıştaya katıldık TÜRSAB adına ve üyelerimiz adına. Üyelerimizle beraber o çalıştaylarda turizm sektörünün seyahat acentacılığı mesleğinin gelişimi için çaba gösterdik. Onun dışında diğer yasal çalışmalarımız oldu. Yasayla ilgili, düzenlemelerle ilgili bakanlıklarla, Sağlık Bakanlığı ile görüştük, Ticaret Bakanlığı ile görüştük. Özellikle son yıllarda biliyorsunuz vize konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Vize konusunda yaklaşık 29 ülkenin büyükelçilikleriyle görüştük. Vize konusundaki sıkıntıları onlara aktardık ve çözüm önerilerimizi sunduk. Kısaca özetlemek gerekirse bunları yaptık. Bunun dışında başka yaptıklarımız da var ama şu anda aklıma gelenler bunlar.
Evet. 2026 yılından beklentileriniz veya öngörüleriniz nelerdir?
2026 yılı bana göre 2025 benzeri bir senaryo ile karşılaşacağız. Çünkü şu anda 2025'in koşulları henüz değişmedi. Özellikle maliyetlerde ciddi artışlar var Türkiye'de enflasyonist ortam gereği. Dolayısıyla bu yüksek maliyetler turizm sektörünü maalesef çok olumsuz etkiliyor. O açıdan bu konudaki şartlarda iyileşme olmadığı sürece 2026'nın da 2025 gibi geçeceğini düşünüyoruz biz.
Peki bu fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Antalya Turizm Fuarı her geçen gün üzerine koyarak büyüyerek gelişiyor. Antalya'ya yakışan bir fuar. Birçok katılımcı, birçok ziyaretçi bu fuarın artık Türkiye'nin en büyük turizm fuarı olma yolunda çok büyük adımlar attığını söylüyor. Tahmin ediyorum önümüzdeki 1-2 yıl içerisinde Türkiye'nin en büyük turizm fuarı olarak yerini almış.